Kameraya bakıyoruz. Teşekkürler. Hadi hayırlı olsun.
Tamam mı? Şimdiye kadar Galip, Koray ve sırasıyla Vedat Muriç'i transfer ettik. Şu anda tam olarak transferi kapatmış değiliz. Bir veya iki adam daha alıp e, transferi kapatmak istiyoruz. Ara transfer çok zor. İsabet oranı çok düşük olabilir. Fakat biz bunlara rağmen çok titiz davranarak mümkün mertebe isabeti tutturmaya çalıştık. İyi olacak inşallah. İyiye gidiyoruz. İyi bir çalışma dönemi geçirdik. Rizespor ikinci yarıya iyi bir şekilde hazırlanıyor. Hakkımızda hayırlısı. Her hafta bir maç. Bu hızla başlarsak Mayıs sonunu bir an evvel bulacağız.
Başka transfer var mı başkanım? Gelişmesi olacak.
İşte bir veya iki tane daha olabilir. O da çok acil olmamakla beraber olursa iyi olur transferler ama böyle acil bir durumumuz yok. Olmazsa olmaz değil. Olursa da bizim gönlümüze göre tam kafamızda yatması lazım.
Başkanım, bir de Küve Küve Edunvoy durumu hakkında bilgi verirseniz.
Kıvayüke'nin durumu Edonvoni ile beraber Kıvayüke şu anda bizim futbolcumuz ameliyatını oldu, aramıza katıldı. Ee, çalışmaları gayet iyi gidiyor. Bilmiyorum ama herhalde Şubat sonuna doğru hazır hale gelecek. Şubat sonuna doğru. Dolayısıyla Şubat sonuna kadar eksiklerimizi de Vedat'la tamamlayacağız. Düşüncemiz o şekilde. Ama bu arada Kıvayüke profesyonel bir futbolcu.
Sözleşmesi var.
Bir teklif şu anda da ciddi elimize gelmiş bir şey yok. Büyük ihtimalle bizde kalacak gibi duruyor. Bizde de kalırsa başımızın üstünde yeri var. Biz onu hallederiz bir şekilde. Gönlümüz ondan yana. Zaten ilk yarı biraz Kıvayüke bu sakatlık problemi olmasaydı çok daha iyi bir yerde olurduk. Kıvayüke gibi adam keşke elinizde olsun. Edonvoni'nin bir kiralama durumu söz konusu. Zannediyorum bu hafta sonuna kadar netleşir. Durum bu.
Teşekkür ederiz.
Ee, yine de burada olduğumdan çok memnunum. Ee, inşallah şampiyon olacağız bu sene ve tekrardan Süper Lig'de oynayacağız.
Tamam.
Evet, eee, hedefleri olan bir kulübe geldim. Öncelikle geldiğim için de eee, ayrıca mutluyum. Eee, hak ettiğimiz yere tekrar çıkmak istiyoruz. Ben de eee, takım arkadaşlarıma yardımcı olup eee Rizespor'umuzu tekrar Süper Lig'e çıkarmak istiyorum.
Eee, açıkçası burada olduğum için çok mutluyum. Yani eee, hedefleri olan bir kulübe geldim inşallah. Allah'ın izniyle eee, hedeflerimiz doğrultusunda, taraftarımızın da, şehrimizin de desteğiyle şampiyon olacağımıza yürekten inanıyorum. Eee, bundan sonraki süreçte tabii dediğimiz gibi eee performansımız dayalı olacak. Eee, İnşallah performansımızı en had safhada, en yüksek eee, safhada tutup inşallah şampiyonluğu göstereceğiz.